Evet. Ee, şu anda Bursa'dayım. Gördüğünüz gibi karşıda mükemmel manzaralı dağlar. Karşıda İznik. Buradan otoban geçiyor ve muhteşem İznik Gölü. Deniz kadar büyük. Ucu bucağı yok. Şu an akşamüstü, e, güneş batmak üzere. O yüzden biraz karanlık görünüyor. Ters açıda çektiğim için. Ama olduğu kadar çekmeye çalışacağım. Evet, şu anda e, İznik manzaralı bir yerdeyiz. Bursa Yenişehir'e geldim. Yaklaşık beş günlük falan izin aldım. E, bugün e, ziyaretimin ikinci günündeyim. E, eniştem şu an yanımda. Kendisinin yanına geldim. E, yaklaşık iki senedir kendisini görmüyordum. E, bugün üç Haziran. E, yollar açıldı yenice Haziran bir itibariyle. Annemi Tokat'a yollayacaktım. Gitmeden bir kendisini de görsün istedim, işte ablamı falan. Bursa'ya çıktık geldik. İyi de oldu. Şu an ortam müthiş. Manzara müthiş. Şu an tam e, ne tepesi oluyor burası?
Derbent.
Derbent Tepesi diye bir yerdeyiz. Şu anda tam İznik Gölü'nün üstündeyiz. Yanında da İznik var. Şu an tabi ters açıya düştüğü için fazla gösteremiyorum sizlere. Akşam üstündeyiz. Çıktık biraz geziyoruz yani şu an boş vaktinde. Öyle.
Evet, bugün ziyaretimin e, yaklaşık üçüncü günündeyim. Günlerden Cuma. E, bugün gidiyordum az daha. Hafta sonu cumartesi pazar günleri sokağa çıkma yasağı ilan edilecekti. Yani şu anda Bursa'nın e, İznik ilçesindeyim. Burada Bursa büyükşehir olduğu için İstanbul gibi hafta sonu iki gün sokağa çıkma yasağı ilan edilecekti. Biz de öğrenir öğrenmez her şeyi pılı pırtı topladık, arabaya yüklendik. Gidiyorduk. Tam arabaya kontağı çalıştırdım. Yukarıdan bağırdılar işte, dediler ki sokağa çıkma yasağı iptal edildi. Ee, ziyaretim yarıda kalacaktı. Ee, daha iki gün var gitmeme. Pazar günü gideceğim. İşte tam da zaten geldik geleli yağmurlar ardı ardına geldi. Yani fazla bir yere gidemedik, gezemedik. Bir tek bir Bursa'ya gittim. O da fazla gezemeden içinden geçtik gittik. İşte ne yapalım falan filan. Bugün İznik'e geldik. Ee, geldik. Şu anda piknik yapıyoruz bir yandan. Ee, geziyoruz. Havası güzel, ortam güzel, insanlar cıvıl cıvıl. Burası normalde otuz bin kişilik ufak bir ilçe. Ama yazın e, ortamın güzelliğinden dolayı, tarihi eser olduğundan dolayı bir milyona kadar e, çıkan bir yer. Zaten bu salgın hastalığı yeni yeni bitmek üzereyken millet buraya e, akın edecek. Yani bundan sonra yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar. Artık ufacık bir ilçede adım atmaya yer bulamazsın. Öyle güzel bir yer. Her taraf yemyeşil. Yani burası göl olmasına rağmen sanki deniz gibi. Ucu bucağı görünmüyor. Bayağı büyük bir göl yani. Şimdilik geldik. Ee, gideceğim aklımda bir iki bir yer daha var. Gezmeye başlayacağım. Çekebilirsem bilmiyorum, bir iki tarihi eser yerleri de çekebilirim.
Evet, e, şu anda İznik gezimiz bitmiş durumda. E, yanımda yeğenim var. Bizimkiler bizden önce gittiler. İkimiz kaldık. Biz biraz daha gezmek istedik sağa sola. İşte çeşitli yerleri gezdik, gördük. E, şu anda işte dedik yeter bu kadar. Akşam oldu dedik. Doğru gidiyoruz. Şu anda bayağı bir e, rampa çıkıyoruz.
İşte gezdik, biraz dolandık. Çeşitli tarihi yerleri gezdik. İşte e, yarın ya da büyük ihtimal bir gün gideceğim dönüş. Pazar günü. Artık yarın da kısmette neresi olur onu bilemem. Ama bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Whole thing. Greatest show on earth. I use the microphone drama. For, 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 for real, check it out. For, for, for real, check it. Whole thing. Greatest show on earth. I use the microphone drama. For, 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 for real, check it out. For, for, for real, check it.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep, sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır. Ahmak olmasaydın insan tüm zaferler dostça kazanılırdı. Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüze işlenen bir suç var. Her bir yerde bahçemiz var cümle derde ol deva diye. Dua ederdi günde bin defa, fayda yok bu çok fena, çare yok bu bir bela. Sanki yoktu başta hepsi kalsın aleminde sagopa ve ceza, rap için bir pranga.
İlham perilerim, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor. Yılların bir yetki verdi, etki tepki oldum oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim, ordum onca tarla doldum. Bir şafaktım askerin duvarda yırttı. Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum oldum. İstediğim yerdeyim, bir iki dakika verin bu adama, konuşamaz dilim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden. Akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul. Olmaya çalış bir kul, istediğimiz yekte sul. Olmasın altında çul, olmasın param ve pul. Yine de gül bir kez be bir kere gül ve senede bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet. Savaş biter be biz de sınırın ortasında kaybolup gider de sözlerimize ve rapimizi miras bırakırız yeter.
Ey rap'in sebepsiz anlamı, damarlarımda gezine dur, şakaklarımda kan birikmiş. Ben bir cümlelik bir nokta değilim, şiirlerimle gömülecek adım, satırlarımda geçmişin tokat izleri. Anlat. Ve ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde, yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcum. Mağlubum, yaradan Allah'ım, gençliğime mahcubum. Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu, çok alıştım. Ben bugün de yaşıyorum, yarın da meçhulüm. Bin yasak ve bin cezayla ilelebet mi yaşıyorum? Bir bal olsam, damlasam, bu yeryüzünde bir kalbim, nefretim ve var olan bin ceza. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş.
Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Speaking real, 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 real word, word, words. Speak, speak, speaking real, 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 real word. Word, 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 words. Speak, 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 speaking, speak, speaking, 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 speaking real words.
Bursa gezim bitti. Şu anda İstanbul'a doğru gidiyorum. Ee, bir günde İstanbul'da konaklayacağım. Ardından istikamet Çerkezköy e, Kapaklı. <clears throat> Şu anda feribottayım. E, Yalova'dan bindim feribota. E, çeşitli etrafın görüntülerinde yayınlarım. Ara ara geçişlerde. Biraz. Arkada e, yaramazlık yapmayıp koyuyor. Her türlü yaramazlığı yapıyor. Oğlum biraz dur lan. Allah'ını seversen ya. Ne oldu lan şimdi ağlamaya mı başladın? <laughs> Giderken hava bayağı yağmurluydu. Dönüşte hava bayağı ısındı. Aracın içerisinde e, klimasız durulmuyor. Sıcaktan bunalınıyor. E, yani şu anda zaten aracı park ettik. E, feribotun içindeyiz. O yüzden e, Yeni Kapı'ya kadar yaklaşık bir saat on beş dakika gibi bir süre var. E, deniz yoluyla ulaşıyoruz. Şu an aracın içindeyiz. Bayağı bir bunalmış durumdayız. Oradan da e, bir gün konakladıktan sonra yarın e, Kapaklı'ya giderim. Oradan da işe giderim akşam. Ufaktan bir gezi yaptık bir haftalık. Şimdilik benden bu kadar. E, kendinize iyi bakın.